Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu hafta sizlerle bir okuma vlogu çekmek istiyorum. Daha doğrusu kitap vlogu. Hem 10 dakika kitap yazıp hem 10 dakika kitap okuyacağız her gün en azından. Bu bir rutin haline geldi bizim için. Ve ders mi çalışamıyorsunuz? 10 dakika ya da koşuya mı çıkamıyorsunuz? 10 dakika. Hayatınıza ne eklemek istiyorsanız her gün 10'ar dakika yapabilirsiniz. Ben mesela bir gün okuyup 10 gün okuyamadığım zaman oluyordu. Ya da 8 ay kitap yazamadığım zaman oluyordu. Ama 10 dakika diye kafada kurunca gerçekten 10 dakikada bir şeyler çıkıyor. Ve zaten devamlı yapasın geliyor. Böyle bir rutinimiz oluştu. 5. aya girmiş miyizdir hiç bilmiyorum. Bakacağım. Heyecanlıyım. Şu anda okuduğum kitap Oyuncak Mahşeri. Bu şekilde Göklerin İzini yazıyoruz. İlk 8 bölümü paylaştık. 9. bölümü yazdık. Çok heyecanlıyım. Yeni şeyler buldum ve en önemli bölümlerden biri olacak gibi. Eğer başarabilirsem, umarım başarabiliriz. Başlıyorum. 3 saatlik yayından çıktım geldim. Yine de 1 saat okuma yaparız, 1 saatte yazma yaparız gibi hissetmekteyim ama duruma göre her şey değişebilir. Arkadaşlar şimdi kitabımız 3 kitaplık bir seri. 4. kitabı da varmış ama ben 3 kitaplık zannediyordum sadece. Nedense öyle bir kodlanmış kafamda. İlk kitap Oyuncak Müzesi, ikinci kitap Oyuncak Mahşeri, üçüncü kitap da bu. Bunu zaten ayrı bir maraton çekiyorum. Ayrıca Güzel Çirkin'e maraton çektim. Onu da izleyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Aa, doğru. O diğer telefonda kaldı. Onunla ilgili ayrı bir maraton çektim. Katilin ağzından okuyoruz kitabı ve sizlerle konuşuyor. Üçüncü duvar mı aşılıyor? Öyle bir şey. Dördüncü duvar mıydı? <laughs> Kafa gitti. Şimdi Göklerin İzinde 25.000 kelime falan yazmışız. Rahat böyle bir 200 sayfamız var. Bu bölümün bir 20 sayfa falan olmasını planlıyorum ve önceden yazdığım bir şey de yok. Bu beni biraz korkutuyor. Ben konusundan bahsedeyim size. Dünyaya gökler diyorlar. Kendileri farklı bir evrende ve bulundukları evrene renkler diyorlar. Asla dünyada değiller. Fantastik bir yer burası. Kitabımız da fantastik ve büyü sistemini yeni yeni çözüyorlar. Aslında teorik olarak bilgileri ilk 20 yılda almışlar ama asla büyü görmemişler. Uçan bir kalem bile görmemişler. Şimdi yavaş yavaş öğreniyorlar. Yavaş yavaş değil, bodoslama öğreniyorlar diyebilirim. Çünkü karşılarına dönüşenler çıkabiliyor. Bir anda sihirler çıkabiliyor. Bir anda kendileri başka yerde bulabiliyorlar. Başka bir koridorda bulabiliyorlar ve ne oluyor falan oluyorlar yani. Onlarla birlikte biz de şaşırıyoruz. Biz de öğreniyoruz. Sistemi öğreniyoruz. Para birimlerini öğreniyoruz. Polislerini öğreniyoruz. Başlarına neler gelebileceğini öğreniyoruz. Yasaklı yerleri öğreniyoruz ve bence çok keyifli ilerliyor. Arkadaşlar bugün zaten 100 sayfa okumuştum. Yeni bölüme değil ama Göklerin İzinde ciddi bir bölüme, ikinci kitaba bile olabilir, ölüm yazdım. Neden bilmiyorum. Bilmiyorum, kaotik bir andı. Ve canlı yayında yeni bir kitap konusu bulduk. Kayıp bir kızımız var. Yan komşusu polise haber veriyor. Evde sarman bir kedi var. Aslında evin her yeri temizlenmiş ama sarman kedinin ayak parmaklarının tüylerinin arasında kan lekesi var. Bir tane de kahve altlığı var. Kahve altlığında da bir leke var ama sonradan bulunuyor bunlar.
Kız ortada yok. Yabancı asıllı ama olaylar Türkiye'de geçiyor. Mesela dedektiflerden birisi yan komşunun evine giriyor bir şekilde. Hani onunla dostluk kurarak, dedektif olduğunu belli etmeyerek gizli gizli hani işinde yükselmek istiyor başta ama sonra o kaybolan kıza bağ kurmaya başlıyor. O sarman kedi barınağa gitmesin diye yan komşu kadın gelene kadar almak istiyor yanına. Erkek karakterimiz var dedektiflerden. İzin almadan bu adamın evine sızdığını, işin peşine düştüğünü öğreniyor ve bakalım ne yapacak. Bu şekilde bir konu. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar köşeme çekilmeden bir video çekeyim yoksa akşam olur biz hala konuşamayız. Çünkü hem ters açı hem kedilerim kucağımdan kalkmıyor bir türlü. Bundan asla şikayetçi değilim. Ama yine de dedim ki bir güncelleme çekeyim. Aslında dün çok ruh halim dalgalıydı ve o yüzden doğru düzgün hani video çekemedim açıkçası. Hatta hiç video çekemedim diye hatırlıyorum. Bir şeyler okudum. Bir 20-30 sayfa. Bir şeyler de yazdım evet ama mesela bugün çarşamba ve bölümü yayınlamam lazımdı. Kendimi illa bugün yayınlayacaksın diye zorlamayacağım mesela. Çünkü <laughs> pek de ilerleyemedik. Yani mesela laf yaptım. Dün eşim bak o kadar ruh halim dalgalı ki mutsuzdum. Neden mutsuz olduğumu da bilmiyorum. Keyfim yok daha doğrusu, mutsuzluk da değil. Eşime söyledim işte. Geçenlerde salep konusu açılmıştı ve hani hatırlamıyorum bile. Bununla gelmiş. Salebi kendi canı çekti diyelim. Bir de şimdi Aydın poşettekileri çıkarıyor, tamam mı? Çekirdeği gördüm, diyorum ki senin canın çekmiş belli falan yapıyorum. O kadar huysuzum. Sonra bunu gördüm. Çok tatlı. Üstünde artı 6 yaş dediğine bakmayın, yapamadım. Bir yerden sonrasını yapamadım. Canım çok sıkıldı. <laughs> Ondan da keyfim kaçtı biraz. Sonra bunu Çakıl milyon defa çaldı. Geri koydum, milyon defa çaldı. Nasıl çalıyor bilmiyorum. Kediler üstten mi atıyor yoksa uzanıp alabiliyor mu bilmiyorum ama bakın şimdi. Gel kızım. Gel Çakıl koş. Bak burada ne var? Zarar da vermiyor. Heh. Çok mu güzel bu? Çok mu istiyorsun? Bakın şimdi. Heh. Ne yapacağım? <laughs> Alıp götürüyor böyle. Şimdi keyifli keyifli Yankı ile birlikte salebimi içeceğim. Bölümü yazacağım. Yetişmezse de dünyanın sonu değil. Yetiştirmeye çalışıyormuş gibi ama bugün paylaşmasam da olurmuş gibi davranacağım. Keyfim yerinde bak. Yankı da yerleşiyor. Oturacağım şimdi. Çok mutluyum kız. Koca bir bebek <laughs> kıskandı. Kendi battaniyenin içine sokuyor. <laughs> Sen şalakmışsın. Yemin ederim çenesiyle Çakıl'ı kovdu. 2 saattir bağırıyor ve Çakıl gittiği saniye kucağıma geldi.
Arkadaşlar ben sabahtan beri tek bir kelime bile yazamadım, tamam mı? Ve bunun nedeni herhangi bir şeyle uğraşmak değil. Şimdi telefon bozulduğu için birkaç tane şeyi tekrardan aktarmam gerekiyor. İşte ekran resmi, müziği alma, içindeki başlangıç kısmını koyma gibi onlarla uğraşıyorum bir yandan. Bir yandan yazmam lazım. Aklıma tek kelime bile gelmiyor. Önceden yazdığım bir kısım vardı. Bir ders ve onu eklemek istedim. Taklitçiler diye bir ders var. Yok. Burada yok. Bilgisayarda kalmış. Ben o bilgisayarı da açamadım. Böyle bir kendime stres oluşturdum. Neyse biraz önce de yemek yapmaya gittim. Telefonda Reels kaydırırken Oğlak Burcu diye bir sayfaya denk geldim. Ve hevesini kaybetmek, ışıltını kaybetmekle ilgili şeyler var. Ben böyle, acaba ben hevesimi mi kaybettim? <laughs> Acaba ben bugün pilav yedim. Neyse, böyle bir modum düştü. Kendimi kötü hissediyorum. Dün de kötü hissediyordum ya. İşte acaba öyle mi diye düşünüyorum. Kapı çaldı. Ne geldiğini de biliyorum, tamam mı? Böyle gittim huysuz huysuz gittim. Asansör açıldığı saniye ben zıplaya zıplaya koştura koştura geldim ve kitaplar geldi. Evet, teşekkürler.
Kadayıf süslenmiştir yerinin önünde.
Bugün yaşadığımda büyük ihtimalle biliyor musunuz? Son güne kadar doğru düzgün bölüme bir şey yazamadım. O yüzden bugün kendime çok stres yükledim. Başka bir gün olsa bir sürü yazarım ama bugün tek kelime bile yazamadım. Bence sebep bu. Bir de açım. Açken çok depresif oluyorum. Şimdi canlarım, ciğerlerim. Ben Hizmetçi serisinin yazarını çok seviyorum. Aşırı aşırı seviyorum ve bütün çıkan kitaplarını almaya çalışıyorum. Bu daha yeni çıktı, Erkek Arkadaş. Aşırı merak etmekteyim. Bu hafta bunu okumak istiyorum ve şimdi Sydney diye bir kızımız var. Acaba karakterler Hizmetçi serisinin filminin karakterleri seçildikten sonra mı yazıldı? Büyük ihtimal öyle, biliyor musunuz mu? Yeryüzündeki en yakışıklı adamı aramıyordum. Bir milyonerle de evlenmeye çalışmıyordum. Tek istediğim alkol ya da kumar sorunu olmayan, sohbeti keyifli, gülümsemesi güzel ve beni en az benim onu sevdiğim kadar sevecek düzgün bir adamı bulmaktı. Bu gerçekten o kadar ulaşılmaz bir hayal miydi? Herhalde öyleydi. Aksi halde şu anda yalnız olmazdım. Aşkım sanki böyle romantik komedi kitabıymışsın gibi vibe verme bize. Hani kan vahşet var, görüyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakın. Kadının çıkmış bütün kitaplarını okumuşum Hizmetçinin Düğünü dışında. Türkçe'ye çevrilmiş yani. Polise göre bir dizi cinayetin son kurbanı olan Sydney. O kısmı gördüm. Ve senin yüzünden böyle korku ögelerinin olduğu, gelen ama çok da büyük şeyler olmayan bir kitapmış. Yine de çok merak ediyorum. Yani yazardan her kimsenin okudum ve tatlış bir kitaptı. Bunun nasıl olacağına dair hiçbir fikrim yok. Şöyle at mı la bu?
Eşek mi kız? Kız sen nesin, tövbe bismillah. Ay direkt şey mi? Ruhlar, cinler, periler mi? Sevmem. Ay, hayır, öyle de korku sevmem. Ben korku filmi de izleyemiyorum. Ben korku gerilim, katil kim falan. Paranoya. Ay paranoya var galiba, ben yandım. Bu gerilim katil kim tarzıdır. Ters köşedir. Bunun nasıl olduğunu bilmiyorum ama şu kapaktaki ayna detayı çok güzel. Aa, böyle yaptığımızda da ayna etkisi vermiyor mu? Hoş hoş. Şurada bir el var. Korku ögeleri barındırıyor ve severim. Ben korku adı altında şeyi okumuştum ya. Hayvan mezarlığı okumuştum. Ama çok okumuşumdur yani. Ben severim. Eğer halamla eniştem dışarıdaysa az önce salonda oturan kimdi? Tamam, hayırlı olsun. Yemek yapmaya gittim. Döndüm. Bu haldeler. <laughs> Bakabilirsin oğlum. Bak. Bak. Ne var burada, bakabilirsin. Arkadaşlar çok uykum var ve bu dana kucağımdan kalkmıyor. Ne yapsam kalkmıyor. Böyle mıncıra mıncıra seviyorum, kalkmıyor. Kucağıma alıyorum, kalkmıyor. Arkadaşlar saatlerdir kalkamıyorum çünkü kedim asla kalkmıyor. Üstüne 5 kiloluk kedi zıpladı, hala kalkmıyor ve normalde bu kadar kucakçı bir kedi değildir. O yüzden ekstra bir durmaya çalışıyorum. Bugün bunu okuyacağız. Karşınızda telefon tamircisi, yazar, ressam, YouTuber, fotoğrafçı ve bilmediğiniz ve benim de bilmediğim bir sürü şey duruyor. Bu halde gelmemin sebebini hemen anlatıyorum. Benim telefon yine bozuldu. Daha bu konudan haberdar değilseniz kısaca anlatmaya çalışacağım. Arkadaşıma detaylı anlattım. 6 dakika sürdü. Kısaca anlatıyorum. Aydın'ın telefonu bozuldu. Şarj aleti kısmı. Sonra benimki klozete düştü. Ona tam telefonu almışken Aydın'ın telefonu düzeldi. Şarj kısmı ama Aydın bayağı uğraştı. İkimizin telefonu da düzelsin diye. Şimdi şarj kısmı oluyor diye ben sevindim. Bu arada o uğraştı uğraştı düzelmedi. Ben öylesine şarja taktığım an düzeldi. O da saçma bir şey. Eşim sadece telefonun arka kısmını çıkardığında şarj edebildiğini söylemişti bir ara. Bu aklıma geldi. Dün bozuldu. Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor. Korkudan öldüm. Aklım çıktı dedi. Tekrar depresyona falan giriyordum. Neyse sonra <laughs> şaka şaka. Yani yine bir 5 film falan izlerdim herhalde. Sonra ne oldu biliyor musunuz mu? Aklımda kalmış bu telefonun arkasını çıkarma olayı. Gittim telefonun arkasını çıkardım. Şarj etti. Ve şu an şarjımız 90 ama yine çıkarmaya korkuyorum. Belki yani bir daha şarj etmez diye. Şu an böyle bekliyorum. Sizlerle şuna devam edeceğiz. Bunun yüzünden oldu. Bunun yüzünden şarjı bir ettik. Bir de Yankı yüzünden. Yankı'yı kucağımdan kaldırmaya çok kıyamadım.
Olsun. Bir de ışık gidiyor. Öylesine kendime baktım, hoşuma gitti. Dedim illa makyaj olmasına gerek yok. Zaten hafif bir rimel dünden kalmış. Böyle konuşalım, ne var? Bir kere ben böyle gökyüzünü göstermeye çalışırken kulaklıklaydım, tamam mı? Ondan sonra <laughs> telefon elimden şak diye bir düştü. Kulaklık olmasa aşağı düşmüştü. Evet, bu kadar. Bu detayla ne yaparsanız yapın. Bu arada bundan bir tık daha koyu gözüküyor. Yok, bundan daha açık gözüküyor. Dur. Bu, evet. Dün en son 55'e gelmişim. Şimdi bakalım kaça kadar gideceğim. Hani 100'e gelirim diye düşünüyordum ama böyle manzaraya karşı sizlerle bir konuşuruz diye düşündüm. Yetişebilirsem 100, yetişemezsem 80'lere gelir. Öyle devam ederiz. Çok hızlı okunuyor bu yazar. Bayılıyorum. Milyon tane kitap olsun, hepsini okuyalım. Oo. Şimdi arkadaşlar dün ben bunda 55'e geldim. İki karakterin ağzından okuyoruz. Tom ve Sydney. Tom'u okurken geçmişi okuyoruz. Ama Sydney'i okurken şu anı okuyoruz. Birazcık koca bulma takıntısı <laughs> içinde, sevgili arayışında. Hani yakışıklı birini bulayım derdinde. Bir uygulamadan biriyle tanışmış. Ne fotoğrafı benziyor, ne karakteri düzgün. Ya tutup da ben gidiyorum da diyemiyor. Arkadaşına beni ilk 20 dakika ara falan dedi. O aramadı. Korkunç bir başlangıç. Adam manyak falan. Konuşma tarzı falan iğrenç. İkisini okuyor şu anda. Çok bir şey ilerlemedi. Ama çok hızlı okunuyor. Bunu da söyleyeyim, devam edeyim. Allah'ım Allah'ım geldi. Annesinin bacağına yattı. Aşkım. Size çok güzel bir haberim var. Telefonun arkasını kapattığımda da şarj oluyor. Ben gerçekten telefon tamirciliğinde de ilerledim. Ne desem var bende. Yeteneğe bakar mısınız?
Arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız? Çok güzel ve çok soğuk.
Ben 180'e gelmişim. Aydın bacağımda uyuyakaldı ve bu da yanımdaydı. Bari okuyayım dedim ve 180'e gelmişim. Çok değişik şeyler vardı. Mesela ana karakterimizin birazcık bencil olduğunu düşünüyorum. Çünkü ortada bir ceset var. Ve sen şeysin. Ya yalnız kalacaktım. Ya tamam, onu düşünüyorsun, evet. Üzülüyorsun onun için, evet, ama bir kenardan da yalnız öleceğim. Sevgilim yok. Ya sürekli böyle hani şey, Türkiye'de bazı insanlarda şey vardır. Evde kaldın. Ay tamamen o kafada. Hayatındaki tek başarısı evlenmek ve çocuk yapmak gibi düşünen insanlardan hiç hoşlanmam. Ve öyle bir kafaya sahip. Şu, sürekli bir flört uygulamasında birilerini arıyor falan. Neyse, şu anda bir katilimiz var. Aklımda 4-5 seçenek var ama o seçeneklerden en aklınıza gelmeyeni bence o. Ama kitabın sonunda hiçbiri çıkmazsa çok gülerim. Hani birkaç tanesi çok açık açık belli ediyor. Ve şey, o değildir gibi hissettiriyor. Hani o da değildir, onda yazmamıştır dedirtiyor. Bu yazar her seferinde beni şaşırttı. Hani en ortalama kitabında bile şaşırttı. Başka bir yazardan okusam oha çok iyi diyeceğim kitapları bile artık onun için ortalama kalmaya başladı. Hizmetçiden ya da ne bileyim mahkum. Mahkum muydu kız?
He doğru. Mahkum diye bir film mi, dizi mi vardı? Onunla karıştırdım sandım. Neyse çok hızlı akıyor. Bayağı iyi ilerliyor. Ben seviyorum böyle kitapları zaten. Onun dışında şu geçmiş meseleleri falan bayağı hoşuma gidiyor. Hani geçmişi arada okuyoruz, şu an okuyoruz. Acaba o o mu yoksa o değil mi? Şu an günümüzde alakası var mı yok mu? Var ama şu an şöyle bir şeyle alakası var mı? Milyon tane tilki dolaşıyor kafanızda. Güzel. Bizim kız biraz salak. Kesinlikle salak. Yani bazı ipuçları var önünde. Olmayabilir evet ama sen hani birazcık kendi korumaya mı alsan? Hani etrafta bir katil var farkındasın ama sen neden birazcık sevgililik peşindesin? <laughs> Neden bunu hiç göz önünde bulundurmuyorsun? Bir tane de polis var. Sürekli onu uyarıyor. Hiç dinler mi canım? Aa, ne dinlesin? Annesinin bağlısı. Başımın üstünde yerin var da. Böyle de yerin var anneciğim. Kim gelmiş? Kim gelmiş? Benim kızım gelmiş. Benim kızım gelmiş. Ben geldim anne. Ben geldim anne. Kitapta çok manyak şeyler oluyor. Bunu da söyleyeyim. Kitapta yazıyorum ama şu an kitap yazmam daha önemli. Heh, kızım bacağıma yatacak. Kim gelmiş? Çakıl. Kim gelmiş? Uslu kızım. Prensesim. Prensesim. Prenses. Allah'ım manzarama bakın manzarama. Şu an kitaba bayağı bir şey buldum ama kitap okuma saatine bir girişmeye başlayabiliriz. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar bu kitap gerçekten yazarın diğer kitaplarına göre biraz daha farklı olmuş gibi hissetmekteyim. Yine de sevdim gidişatını. Ana karakterimizin özgüvensizliği ve birazcık salaklığı var gibi ama o salaklıkla şey salaklık hani. Ya iyidir herhalde. Bak şöyle gözüküyor böyle gözüküyor ama bazı şeylerin de farkına varabiliyor gibi. Bir zahmet artık yani. Aa, sayfayı kapamışım. Ve kitabı bitirmiş bulunmaktayım. Kendimle gurur duyuyorum. Yazarın bütün kitapları arasında bence ortalamaydı. Tahmin ettiğim bazı şeyler oldu ama birkaç tane tahmin arasından. Sonra hani başta bir tahmin edersin milyon tane kişiyi çünkü o kadar kişi vardır. Sonra hani bazı şeyler olur ve tam kesin bu dersin, o kesin bu dediğim olmadı ama yine de yazar artık bir tık daha tahmin edebiliyorum. Bir sürü ters köşe çıkmadı yine de başkasından okusaydım oha çok iyi olurdum. Yazara karşı bayağı bir beklentim yükselmiş. Evet, güzel bir maratondu bence. Siz nasıl buldunuz? Siz bu hafta neler okudunuz? Onları yazabilirsiniz. O zaman umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.